Bu lastik diş kalınlığı diye bir tabir var.
Dişleri olsa da e, yüzeyleri yandığından dolayı bir tık daha kayganlaşmış oluyor. Şu ara çizgiler artık kaybolana kadar ya da başka desenler varsa.
Şimdi lastiklerle ilgili bilgi almak için diğer firmamız Çağdaş Otomotiv firmasından lastik bölümünden Fırat arkadaşla görüşeceğiz. Fırat'cığım, sana bir iki sorum olacak.
Evet.
Lastiklerle ilgili e, yaz lastiği, kış lastiği ya da mevsimsel lastikler diye geçiyor bunlar.
Hı hı.
Bunlardan hangisi daha çok tercih edilmeli ya da en çok kullanılanlar hangisi?
Yani şimdi biz genel olarak e, yazın yazlık, kışın kışlık lastik kullanmayı tavsiye ediyoruz ama hani e, dört mevsim kullanmak isteyenler de oluyor. Hani bir daha her kış ya da her baharda tekrardan değişim yaptırmak istemeyenler dört mevsim tercih ediyorlar. E, ama dört mevsim hani e, ne kışın kışlık gibi çok fazla e, karda performans gösterebiliyor. E, yazın da yazlık kadar e, az tüketim sağlamıyor, yani yakıtta da bir tık daha fazla yakmaya başlıyor.
Hmm.
Yani bu yüzden tercihen yani yazın yazlık, kışın kışlık kullanılması tavsiye ediyoruz ama tabii dört mevsim olarak da hani e, yazlık kullanıp da hani kışlık kullanmayan biri için yani kesinlikle o zaman dört mevsim olmasını e, tavsiye ediyoruz, yani o şekilde söylüyoruz.
Kışın kışlık kullanılması. Bu lastik diş kalınlığı diye bir tabir var. Ee, buradaki şey e, ölçüm nasıl olmalı? Ölçüsü nasıl olmalı?
Yani altı milimetreden aşağısı artık muayeneden de geçmiyor. Yani yasal kural olarak altı milimlik diye geçiyor ama hani bu kişinin kendisiyle alakalı. Örnek veriyorum, hani performanslı bir şekilde mi kullanmak istiyor, güvenlikli bir şekilde mi kullanmak istiyor ya da daha çok beni götürür mü götürmez mi diye düşünüyor. Ee, bir de lastiğin kullanımıyla da alakalı. Şimdi lastik çok fazla böyle kullanıldıysa ya da yandıysa, çok fazla fren mesafesi kullanıldıysa, e, yani bu şekilde olan lastikler genelde e, dişleri olsa da e, yüzeyleri yandığından dolayı bir tık daha kayganlaşmış oluyor. Bu sefer onlar da artık tercih edilmiyor. Yani değişmesi gerekiyor. Ama genel manada altı milimetre ya da bir santim olaraktan değerlendirebiliriz yani.
Biz o ölçüyü kabaca bu işte elli kuruş bir T L ile falan bir e, hesaplama yöntemi var mesela. O o şekilde yapılabilir herhalde, değil mi? Yani hani kendimiz bakmak istersek hani geçerli bir yöntem midir?
Yani aynen onların e, renkli kısımları arası da yarım santimlik.
Evet, evet. Orası bir milim olduğu söylüyor, deniyor.
<laughs> Yani o için yeterli olur diyorlar ama hani biz genelde mesela şurada ara desenler varsa da örnek veriyorum buranın aşınması artık dümdüz olması çok e, zor yani o zamana kadar kullanılmasın da en azından tahmin edilsin diye şu ara çizgiler artık kaybolana kadar ya da başka desenler varsa hani ya da şey kendisi de belirtiyor zaten, hani şunlarda bazı lastiklerde örnek veriyorum milimi de yazıyor. Yani çizgi gittikten sonrasının altısında altı milim kaldı, beş milim kaldı ya da ne bileyim iki santimi daha var gibi gidiyor.
Hmm.
Ama onu zaten kullanıcıya şeyinden anlar. Hani çok fazla artık parlama yaptıysa, dişleri duruyorsa bile. Şimdi mesela e, örnek veriyorum sert e, malzemeli bir lastik kullandıysa eğer, işte sert malzemeli lastiklerde zaten dişler genelde erimez. Yani dişler genelde durur ama bu sefer fren mesafesi e, kısalmış olur. Yani e, artmış olur daha doğrusu. Hani e, fren yaptığı zaman tutmayabilir, araba kayabilir e, ya da ne bileyim yağmur yağdığı zaman virajlarda ya da araba patiye düşebilir. Hani bu tür durumlarda artık ya zaten kullanıcı onu anlar. Hani lastiğin eskiyip eskimediğini anlar yani.
Yani biz lastik değişim zamanı geldi, hani mevsimselliğin dışında lastik değişim zamanı geldi dediğimiz nokta hani o sürüşten mi anlıyoruz biz ya lastikler kötü işte,
Aynen, kullanımdan kullanımına, şehir içi mi kullanıyor, kırsalda mı kullanıyor, kaç kilometre yapıyor, uzun yolda mı kullanıyor, yani şehir içerisinde mi kullanıyor, çok değişiyor onlar ama hani genel manada lastiğe biz yedi yıl ile sekiz yıl arası tel kırma ömrü veriyoruz. Hı hı. Hani sonrasında artık kullanılmaz, dişleri yepyeni olsa bile kullanılmaz.
yani yedi sekiz yıl mıdır bir lastiğin ömrü maksimum?
Tabii yani tel kırabilir yoksa içerisindeki tel kırıldıktan sonrasında da hani balon yapıp patlayabilir yolda. Hani yedi sekiz yıldan sonra artık hiç kullanılmaz diyoruz. Ama onun dışında da ortalama hani kullanan biri için yılda yirmi bin kilometre, on beş bin kilometre yapan birisi, yani çok kullanımlı arabalarda iki yıl, iki buçuk yıl gidiyor. Ama çoğu kullanıcı hani on bin yapmıyor zaten. Onlara dört yıl falan gidiyor o lastikler. dört yıl, dört buçuk yıl gidiyor yani.
Tamam. Çok teşekkürler Fırat. Sağ ol.
Rica ederim, ne demek.
Görüşürüz. Hoşça kal.